Herkese merhaba. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü açılımımız geçen yaptığımız açılıma benzer bir açılım olacak. Yine aklınızdaki kişiye sizi soracağım ama bu sefer çevresinden birine nasıl anlatırdı sizi? Yani ailesine ya da en samimi dostlarına nasıl anlatıyor, nasıl anlatırdı? Samimi biri olup, çevresinden biri olup ona göre soracağım ve ona göre cevaplarımızı alacağız ve yine deste seçmeli olacak. Ben hemen destelerimi oluşturacağım bir tütsüleyip kartları. Bu arada ben bu mumlu konsepti çok sevdim. Yani zifiri karanlıkta sadece mum ışığında tarot bakmayı çok sevdim. Videolarda da güzel gözüktüğünü düşünüyorum. Mumcu olan varsa ya da mum satan <laughs> ne denir bilemedim. Bana ulaşırsa çok sevinirim. Mum almak isterim çünkü. Bu arada dün gece kendi kendime şey düşündüm. Keşke kendimin sevgilisi olsaydım diye. Sizde de oluyor mu bu? Çünkü yalanla, dolanla, çıkarla ya da birilerini değiştirme çabasıyla gitmiyorum birine. Sadece saf sevgiyle gidiyorum. Ve bu da uzun zamandır göremediğim bir şey aslında insanlardan. Yani başkalarının ne düşündüğünü, şu anda da böyle bir açılım yapıyoruz zaten. Başkalarının ne düşündüğünün çok da bir önemi yok aslında. İnsan kendisini nasıl görmek isterse çevrenin de bir süre sonra o insanı o şekilde göreceğini düşünüyorum ben. Yani insan başkalarına iyi gelmeden önce kendine iyi gelmeli. Bunu başardığında zaten mucizeler ya da istediğiniz büyüler, büyü diyeceğim bunlara, olur gibi geliyor. Bunun yanında şunu da söylemek istiyorum. Hiçbir şey, hiçbir kişiyle karşılaşmanız. Yani bazen diyorsunuz ya özel açılımlarda özellikle bu insan benim hayatıma niye girdi? Hayatımın neresinde öylesine mi girdi falan diye. Hiçbir karşılaşma, hiçbir bakış, hiçbir konuşuş, <laughs> hiçbir hissedişiş. Konuşamıyorum ben burada. Her neyse seziş, bakış, yani hiçbir şey tesadüf değildir. Şu an elime şu kartları aldım mesela tam bunu söylerken. Bu kartları ben 7 yıl önce aldım. Şu an piyasada olmamaları gerekiyor kendisine. Klasik tarot destesinden Arthur Wright mı? Ne? White Wright mı? Öyle bir şey işte. Unuttum şu an adını. Cebimdeki tek paraydı. Bunu aldığım, bu desteği aldığım para. Çünkü daha küçüktüm yani. 7 yıl, 8 yıl belki daha fazla olmuş olabilir. Tamamen bir tesadüf sanıyordum. Çünkü tarot bakmıyordum. Sadece önüme çıkmıştı bir oyuncakçıda ve ben Yani almıştım öyle. Cebimde tam bunun fiyatı kadar bir para vardı. Alayım demiştim. <laughs> Ama şu an hala yanımdalar kaç yıl sonra ve karşınızda video çekmeme sebepler, özel açılımlarda insanlara yol göstermeme sebep oluyorlar. Bunu almam bile tesadüf değildi en basitinden. Yani onu söylemek istedim. Mucize gibi. Zaten mucizeler vardır ve ansızın gelir. Bence bunu yaşayan insanlar bilir. Daha önce mucizeyi yaşayan insanlar. Şöyle. Umarım mumlarım bitmez. O kadar az kaldı ki içlerinde. Bu arada benden özel açılım almak isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim var. Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Özel açılımları o şekilde yapıyoruz. Mesajını görmediklerim lütfen yorum olarak yazmasın. Niye DM'ye bakmıyorsunuz falan diye. DM'ye tabii ki de bakıyorum DM'e. Bakıyorum, mesajlara bakıyorum da müsait zamanımda cevap verebilirim. Yani müsait olan bir zaman bekliyorum. Yoksa benim görmemem imkansız. Size geri dönüş sağlamamam da imkansız ama önce bir müsait olmam gerekiyor, değil mi? Bir de şey var. <laughs> Neyse. <laughs> Ya bir de şey var. Kişi mesela numaramı paylaşmışım insanlarla. Instagram'dan yazıyor, bir de WhatsApp'tan yazıyor, bir de arıyor. Yani <laughs> tamam mı? Müsait olsam zaten döneceğim. Hani görmeme şansım yok. Merak etmeyin onu. Ya da size dönüş yapmama gibi bir şey de seçeneğim de yok bence. Zaten bilgilerimi ben kendim paylaşıyorum sizle. Onu söylemek istedim. Yani merak etmeyin onu. Ay. 3, 4. Tamam, bitiyor. Evet, destelerimizi hazırladık. Obje de koyacağım. Normal her zaman koyduğum objeleri koyacağım üstüne. Şöyle şu birinci deste olsun. Tamam. Şu ikinci deste olsun. Bu da tamam. Birinci destenin üstüne ametist taşını koyuyorum. Şöyle. İkinci destenin üstüne de bu bir ucunda kaplan gözü olan sarkaç. Bunu koyuyorum. Şimdi isterseniz bu şekilde seçiminizi yapabilirsiniz. İsterseniz videoyu durdurup seçebilirsiniz. Ben de seçeyim diyeceğim de ben hangisini seçsem? Tamam, ben de seçtim. Başlayalım. İkinci desteği kaldım. <laughs> Aldım kaplan gözünü. Birinci desteğiyle ametist taşıyla başlıyorum.
Şöyle şuraya koyalım. Tamam. Önce bir hepsini açayım. Daha sonra yorumlamaya başlayacağım. Şimdi aklınızdaki kişiye gittik. Gittim ben. Onun samimi bir arkadaşıyım ya da ailesinden biriyim yani. Samimi gördüğü bir insanım şu an. Ve sizi nasıl görüyor? Bana nasıl anlatır? Sizi soruyorum ona. Siz bu kişiyi terk etmiş olabilirsiniz, onu söyleyeyim. Sanki öyle bir şey söyledi. Ya da şöyle bir şey var. Ya siz bu kişiyi terk ettiniz ya da istenmeyerek bir ayrılık gibi bir şey yaşanmış. Bu kişi biraz istemeyerek uzaklaşmış mı sizden? Neyse, geleceğim oralara. Şöyle bir. Ay. Bu kişi acı çekmiş. Ben size onu söyleyeyim. Suçluluk da duyuyor. Onu da söyleyeyim. Neyse, geleceğim şimdi. Tamam, anlatayım. Ben bu kişinin, aklınızdaki kişinin çok samimi bir tanıdığıyım ve ona soruyorum. Onu bana nasıl anlatırsın? Diyor ki her zaman çok bereketli bir insandı. Maddi olarak benden iyiydi de diyor olabilir. Manevi olarak da sizi çok güçlü görüyor olabilir burada. Ama ben maneviyat olarak alacağım bunu. Bana şans getiriyordu, hayatıma bereketli geliyordu. Bir ışık gibiydi hayatımda. Ama ben ona karşı her zaman bağımsız durdum. Onu her zaman incittim, kırdım. Biraz çaba, mücadele gösterdim onunla. Halbuki onun kazanması da zordu biliyorum. Ama o benim için hep daha çok uğraşsın istedim. Ama beni kendimi hep yeniden doğmuş gibi hissettirdi. Yani o kadar güzeldi ki, o kadar güzel bir insandı ki bu ilişki için, benim için çok mücadele etti. Ben bunu gördüm. Ben bağımsız durdum. Ama onun bana getirdiği bereket bana her zaman kendimi yeniden doğmuş gibi hissettirdi. Ve aslında ben de onun için çabalamak, mücadele etmek istedim, yaptım da zaten bunu. Ona güvensizlik yarattım. Şu an benim güvenilmez olduğumu düşünüyor. Yine de ona tekliflerle gitmek istiyorum çünkü o bana her zaman duygularını belli etti. Dengemi bulduğum insan çok dengeli bir insan. Çok da yükleri var kendi hayatında. Yükleri olduğunu da biliyorum. Ben de ona yük oldum. Yeri geldi o da bana yük oldu. Ama yine de ben ona güvensizlik problemleri yaptım. Aramızda güvene dair sorunlar var. Ama o bana duygularını belli etti ve ben de aslında ona duygularımı belli eden bir şekilde gitmek isterdim.
Beni çok düşündüğünü biliyorum. Beni çok fazla düşünüyor. Her şeyi çok fazla düşünürdü. Zaten aramızdaki uzaklaşma, aramızdaki duyguları terk ediş, aramızdaki ayrılık, artık her neyse istemeyerek oldu, istenmeyerek oldu. Bilinçaltı sorunlarımızdan dolayı oldu, korkularımızdan dolayı oldu. Aslında çok masum, çok da güzel bir ilişkimiz vardı ya da iletişimimiz vardı. Ama ben karamsar kaldım ve onu da mutsuz bıraktım. Onu da karamsar bıraktım. Çok fazla düşündüğünü biliyorum ama ben onu üzdüm. Tamam. Duygularımı göstermekte cimri davrandım ona karşı. O da yeri geldi bana karşı duygularını göstermekte cimri davrandı. Aslında bizim için hep bir umut vardı. Bizim için umut olduğunu o da biliyordu. Ben de biliyordum. Onda da kendimi görüyordum biraz. Çünkü bana benim yansıtmam gibi, benim yansımam gibi geliyordu. Ama ben maddi konulara çok düştüm ve duygu vermemeye çok düştüm. Bunun için suçluluk duyuyorum. Sizi sorduğumda bana suçluluk duyduğunu söyledi. Ne kadar ilginç. Yani burada siz onu yeniden doğmuş gibi hissettirmişsiniz. Yaptığı şeylerden dolayı artık her neyse burada maddi konular ve duygu vermemeyi aldım. Biraz cimri olduğunu verdi. Ben cimriydim dedi. Ve bu yüzden suçluluk duyuyorum diyor. Ve uzun zamandır onu düşünüyorum ama bir hamle yapmayı, eyleme, düşüncelerimi eyleme geçirmeyi askıya aldım. Onu beklettim. Bazı konuları, aramızdaki bazı şeyleri askıya aldım. Çok ketum davrandım ona karşı. Çünkü kendi hayatımda sorumluluklarım vardı. Onun da kendi hayatında sorumlulukları var. Uzun zamandır beklettiğimiz aramızda bir konu var. Ama ne olursa olsun biz dünyayız. Biz beraberiz. Biz onunla birlikteyiz. Evet. Sayılara bakmaya çalıştım da 2 tane 10 gelmiş burada. Onu söylemek istedim. Ne olursa olsun sizi dünyası ve tamamlandığı parça olarak görüyor. Bunu söyledi. Yani aslında yakınındaki birine, samimi olduğu birine sizi böyle anlatmak istermiş. Hadi şöyle bir toparlayalım. Tekrar bakmak istiyorum kartlara. Bir kere sizi çok maddi ya da manevi anlamda bereketli görüyor. Bunu söyledi. Kendisi bağımsızlık ilan etmiş size karşı. Yani sizsiz her şey yolundaymış gibi davranmış ama siz hep bu insan için mücadele etmişsiniz ve o mücadelenin farkında. Aslında sizin mücadelenizde de yeniden doğmuş gibi hissetmiş kendini. Her zaman sizin yanınızda. Yani tüm blokajları, tüm kötü enerjileri unutmuş sizin yanınızda. Öyle söyleyeyim ben size. Bu insan size güven Problemi yaşatmış olabilir, bunu söylüyor ya da aranızda da güvene dair konularda bir problem yaşandı. Ama siz onun duygularınızı belli eden bir adımla gitmişsiniz ya da daha önceden duygularınızı belli etmişsiniz ve kişi de aslında size duygularını belli etmek istiyor. Çünkü onu dengeleyen insansınız. Kendi içinizde de dengenizi bulmuşsunuz ama bu ilişki bazen ikinize de yük olarak gelirmiş. Geliyormuş yani. Bunu da söyledi samimi olduğu kişiye. Burada sizin çok fazla düşündüğünüzü biliyor ve söylüyor da. Kendisi de düşünüyor aslında. Ama aranızda bir kopukluk, duyguları bir terk ediş, bir terk etme, gitme mevzuları yaşanmış ve bunu düşünüyor. Burada ikiniz de çok karamsar ve üzgün kalmışsınız. Ne kadar masum bir ilişki olsa da taraflı olarak karşılıklı bilinçaltınızdaki korkular yüzünden, hatta bir gece bile birbirinizi bırakmış olabilirsiniz sanki ya da bir gece konuşması. Bunun için üzülüyor aslında yani. Düşünüyor da bunu. Sizin de düşündüğünüzü biliyor. Şurası çok hoşuma gitti ya. Siz de kendisini görüyor, ruhunu görüyor ve buluyor ama bu insan cimri. Bunun yanında siz de biraz cimri olabilirsiniz ama ben daha çok bu insanın cimri olduğunu düşünüyorum. Bu ilişki için hep bir umut varmış. Ama kişi kendi cimriliğinden dolayı suçluluk duyuyor. Suçluluk duyduğu bir evreye almış bunu. Ve şöyle bir baktığımızda çok fazla düşünüyor aslında. Ama askıya almış bu konuyu uzun zamandır aranızda düşünülen konular hep askıya alınmış. Burada taraflar ketum ve kendi hayatlarında sorumlulukları var ama ne olursa olsun birleşme isteği var. Çünkü biz dünyayız diyor. Yani karşı taraf sizin onun dünyası olduğunuzu düşünüyor ve bunu da böyle anlatırdı çevresine, samimi çevresine ama maalesef uzun zamandır ben onu bekletiyorum ya da ben bu konuları askıya aldım da diyor. Yani bence güzeldi birinci deste. Ben ikinci desteğe geçeceğim. Bu arada rezone olduysak bana abone olabilirsiniz. Açılım beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ben hemen kaplan gözü desteğe geçeyim şunları kaldırıp. Kime? Hop. Şu amatist taşını da kaldıralım şuradan. Tamam. Kaplan gözü desteğe hoş geldiniz. Hadi bakalım. Şimdiki şöyle bir şey. Videoyu atlayarak gelenler için yapıyorum bu konuşmayı. Ben aklınızdaki kişinin çok samimi bir tanıdığıyım ve ona sizi soruyorum. Yani bana onu nasıl anlatırdın diye. Şimdi aklınızdaki kişinin ağzından cevapları alacağız. Ben de aracıyım. O güneş kartıyla açılımı yaptık. Hemen kartlarımı mutlu aile. Ben de bu desteği seçmiştim. <laughs> Bu arada şefkatli bağlantılar, iyi ki bu desteği <laughs> seçmişim demişim. Şu an ben de şok, finansal sıkıntılar. Tüm kartları açıp öyle şey yapacağım, yoruma geçeceğim. Heyecanlandım ama. İkinci deste sahipleri Yin Yang. Ay.
Hatta ametist desteğiyle bu deste arasında çok ikilemde kalmıştım ben de seçerken. Şu an mutlu oldum ama bir. Ama anladım. Tamam. Yani konuyu biliyorum. Neredeyse az çok hakim olduğum şeyler, hakim olduğum <laughs> konuşamadım. Benim de hakim olduğum bir konu olduğu için şimdi bu desteği ben de seçtim ve biz bir bütünüz evrende. O yüzden ne söyleyeceğimi iyi biliyorum diyebilirim. Güven problemleri burada da var. Söyleyeceğim. Tamam. Hadi bakalım başlayalım. Ben aklınızdaki kişinin samimi bir tanıdığıyım. Bakalım bize neler söylüyor. Bir kere hayatıma girdiğimden beri o benim güneşim gibiydi. Ben onunla çok eğlenceli vakitler geçirdim. Onunla eğlendim. Gerçekten güzel bir birlikteliğimiz vardı ya da güzel bir iletişimimiz vardı. Onu tanıdığımdan beri hayatımda güneş gibi. O benim hayatımın güneşi gibi parlak, tutkulu ve güzel, beğeniyorum da. Ve onunla çok eğleniyorum. Beraber çok eğlendiğimiz ortamlara girdik. Ama her zaman bir sabır enerjisi hakimdi onda. Yani çok sakindi. Çok sakin bir kişiliği vardı. Ben ona çok cimrilikler yaptım. Yaptığım cimrilikten dolayı da şu an bana sabır gösteriyor. Biliyorum bir şeyler zamana bırakıldı aramızda. Benim cimriliğim yüzümden. Ama hala o benim güneşim gibi. Wow. Tamam. Ben onunla bir aile kurmak istedim, bir yuva kurmak istedim. Çünkü onunla bir aile kurarsam çok mutlu olacağımı biliyordum. Ve bunun için çalıştım da aslında, çabaladım da. Tecrübe etmeye çalıştım, İkinci şansı istedim. Ama benim kendi içimde güven problemlerim vardı. İnsanlara güvenemiyordum. Ona güvenmeyi seçtim. Ona çok güveniyordum. Onunla bir aile olacağımıza çok güveniyordum. Bunun için de çalıştım zaten. O benim için bir şans gibiydi. Onu tecrübe etmek çok güzeldi. Birbirimizi seviyoruz. Onun beni sevdiğini biliyorum. Aramızda bir bağ var ve bu bağ çok kuvvetli, çok şefkatli, yalansız, dolansız, çıkarsız. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorum onunla tamamen. Çünkü onunla olmak bana başarı kazanmak gibi geliyor. Hiç kimseyle bu duyguları daha önce yaşamadım. Ama elim kolumda bağlı ona karşı ve biliyorum ki onun da elini kolunu bağlı bıraktım. Ne kendim adım atabiliyorum ne de o bana adım atabiliyor. Aslında burada ben de yeni bir başlangıç istiyorum ve onun da bir başlangıç istediğini biliyorum bir şeyler için. Çünkü biz beraber başarıya giden yol gibiyiz. Aramızda çok kuvvetli ve şefkatli bağlar da var.
Dedi. <laughs> Orada kaldı. Evet, sizi sordum bu arada. Bu insan finansal sıkıntılar dedi sizi sorduğumda. İki şekilde yorumlayacağım. Ya gerçekten paraya çok düşkün bir adam ya da siz gittikten sonra artık ya da ayrıldıktan ya da sizle ilgili parasal mevzularda finansal sıkıntılara girdi kendisi. Burada bir uzaklaşma var. Neyse ki söyleyeyim hemen bunu ben onun dilinden. O benim dileğim gibiydi aslında. Dilediğim şeydi. Beni mutlu eden, düşüncelerimi ahenk içinde yöneten biriydi. Onunla beraber çok mutluydum ama uzaklaştık. Ve bu uzaklaşmak bana kendimi çok fakir hissettiriyor. Kendimi fakir hissediyorum. Aramıza giren engel, mesafe ve gidişten sonra, çünkü artık gitti ve gitmek zorunda kaldık. Elimizin kolumuzun bağlı olduğu konu da bu aslında. Ben onunla hayaller kurarken, dilekler dilemişken onun yokluğu bana kendimi çok fakir hissettirmeye başladı. Ve aramızdaki mesafeyi düşünmeden duramıyorum ya da iletişimsizliği. Ama ne olursa olsun onu düşündüğümde biz onunla ahenk içindeydik. Konuşmalarımız, yan yana duruşumuz, her şeyimiz bir ahenk içindeydi. Ve son kart. O beni dengeleyen insan, Yin Yang 22 ruh eşim. O benim ruh eşim, o beni dengeleyen insan, o benim imparatoriçem. O benim huzur bulduğum insan, o beni yöneten insan. Ama burada zihin yaptığım konular var. Benim zihin yaptığım, çok fazla düşündüğüm ve etrafı dinlediğim konular var. Aslında biliyorum o benim ruh eşim, o benim hayatımda beni dengeleyen insan. Ama burada aramızda çok fazla kıskançlık mevzusu var ve etrafta kem gözler çok var, bize zarar veren. Ama ne olursa olsun etrafta kem gözler de olsa, kıskançlık yapanlar da olsa ve benim zihnim bunlara da kaysa, ne olursa olsun biliyorum ki o benim hem ruh eşim, hem beni dengeleyen parçam, hem de huzur bulduğum, sevgi bulduğum, beni aslında yönetebilecek olan tek insan. Çok hoşuma gitti burası. Yani düşünsenize, samimi biri gelip ona sizi soruyor ve o ruh eşi olduğunu ve imparatoriçe olduğunuzu söyledi. Yani ben de bu desteği seçtiğim için beni çok etkiledi açıkçası, öyle söyleyeyim. Hadi şöyle bir baştan bakalım, kartları toparlayalım. Bir kere zaten güneş kartı, hiç konuşmaya bile gerek yok. Hayatında gerçekten bu insanı size çok iyi gelmişsiniz. Çok da güzel görüyor sizi.
Parlak yani hayatında bir parlaklıksınız. Bunu söylüyor ve eğlendiğiniz ortamlar olmuş. Kişi sizinle bir kutlama istemiş de zaten. Ama bazı şeyler zamana bırakılmış ve o da sabır enerjisinde siz de sabrediyorsunuz gibi gözüküyor. Bu insan size hep biraz cimri gelmiş ve şu an aslında şöyle bir şey var. Bunu söylemeyi unuttum. Şu an hissettim bunu. Siz de bu insana karşı biraz cimrilik yapıyor olabilirsiniz şu an karşılıklı olarak. Taraflarda cimrilik var yani. Çünkü bu cimriliği biraz da sanki size söylemiş gibi. Mutlu bir aile olma kesinlikle istemiş sizinle. Yani ona o şeyi vermişsiniz. Sizi düşündüğünde o benim ailem gibi. Hem de mutlu olduğum aile gibi. Ve ben bunun için çok çalışıyorum. Aslında onunla mutlu bir aile olmak için çok çalışıyorum. Ve o da çok çalışkan. Bunu da biliyorum. Biz birbirimize güvenirdik. Birinci destede mesela güven sıkıntıları vardı. Ama burada ikinci destede size güvendiğini söylüyor. Bu insan size güvenmiş. Ve aslında ikinci şansı da istiyor sizinle ya da şu an zaten bir ilişki içindesiniz. Bunu tecrübe etmeyi çok istiyor. Gönülden istiyor. Çünkü sizinle bir aile kurmak istiyor. Aranızda şefkatli ve kuvvetli bağlantılar var. Yine de taraflar birbirini birazcık eli kolu bağlı bıraktığı konular varmış gibi gözüküyor. Yeni bir başlangıç konusunda, yani bir başlangıç konusunda. Ama bu başlangıç ona başarı. Onun için onun gözünde bir başarıymış. Siz gittikten sonra, burada bir gitme mevzusu var çünkü. Siz gittikten sonra, uzaklaştıktan sonra ya da iletişimi kestikten sonra bu kişi kendini çok fakir hissetmiş. Aslında sizinle dilekleri varmış ve dileklerinin olmasını istemiş çünkü sizinle bir ahenk içindeymiş. Yani siz bu resme bakarsanız burada iki tane yunus balığı vardır. Ahenk içinde yüzerler. Onlar gibiymişsiniz yani, öyle görüyormuş zihninde. Ve yin yang, onu dengeleyen insan. Bunu onun görüşü, samimi insanlara size anlatış şekli, o beni dengeliyordu, o benim diğer yarım, diğer parçamdı ve imparatoriçemdi. Beni etkisi altına alan, huzur bulduğum. Etrafta bize kıskançlık eden, kem göz yapan çok fazla insan oldu, farkındayım. Bunlar da benim zihnimi biraz karıştırıyor. Tamam. Yani toparlayacak olursak bunları söyledi, bunları dinledik, bunları aldık. Ya bence güzeldi. Dediğim gibi ben de bu desteği seçmiştim ve fena değildi gibi. <laughs> Rezone olduysak eğer bana abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz, açılım beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Özel açılımlar için aşağıda Instagram adresim var. Zaten Instagram adım YouTube adımla aynı, Tarot La Voisin diye. Buradakiyle aynı şekilde. Yani burayı da aldık, kabul ettik. Birinci desteği de aldık, kabul ettik. Umarım faydalı olabilmişimdir size. Ve bu kadar. Bu arada mum konusunda mumcu olan varsa ya da mum alabileceğim bir site atarsanız bana çok mutlu olurum. <laughs> Onu da söyleyeyim. Kendinize çok çok iyi bakın.